Hayrola Hakan Bey? Hani birikmiş kiraları bu ay başı verecektin? Bugün ayın on beşi oldu.
Akşama Salih Hanım. Ne olur kusuruma bakma.
Akşama da vermezsen başka yer ara kendine. Geçimin bu yüzden biliyorsun. Yoksa telaş etmezdim bu kadar.
Başıma gelenleri biliyorsun. Günlerce hasta yattım.
Biliyorum, geçmişler olsun. Ama ben de sen Avrupa'dayken başka kiracı almadım. Bugünlerde de çok paraya ihtiyacım var.
Ee, uzattın be! Ne kadar borcu var?
Senden para almak istemiyorum Atıf abi.
Aramızda paranın lafı mı olur? Kaç para dedik, duymadın mı?
Bin yedi yüz lira. Şey, ayrıca da...
İki bin yeter mi?
Ömrünüze bereket beyciğim.
Köşkten çık diyen mi oldu sana? Rahat mı battı? Öyle sefil bir yerde işin ne senin?
İyiliklerini, yardımlarını hiçbir zaman ödeyemem ama yeter artık. Hayatımı kendim kazanmalıyım. Kazandığım kadar da yaşamalıyım.
Aklın sıra isyan ediyorsun bana. Suçluyorsun beni. Şahsiyet sahibi olmak iddiasındasın. Sen bilirsin.
Ne sana, ne başkasına yük olmak istemiyorum. İş de buldum.
Onu da duydum. Hüsnü'nün pavyonunda piyano çalacakmışsın. Ha, az kaldı unutuyordum. Dürrin Arbel davetimi kabul etti. Yarın akşam ona mükellef bir ziyafet çekiyorum. Sen de geleceksin.
Gelirim. Pavyondan birkaç saat için izin de alabilirim.
Bütün gece uyuyamadım. Bütün gece unutamadım Dürrin'i.
Timur da sen de hiç iyi etmiyorsunuz. Öyle güzel bir kadın ki, öyle güzel bir çevrede yaşıyor ki, boşuna uğraşıyorsun gibi geliyor bana.
Kim olursa olsun vız gelir bana. Bugüne kadar kimi istedimse elde ettim. Sadece şu Timur fena canımı sıkmaya başladı. Onun için yarın akşam onu davet etmeyeceğim.
Söylemek bana düşmez ama, Timur'la iş ortaklığınız, böyle bir mesele için...
Bu defa avucunu yalayacak. Dürrin'i elimden hiç kimse alamaz.